Onun için hep ne diyoruz? Kul görmek istiyoruz. Alem kul görsün. Kulluk yapanı görsün. Mümin görsün, Müslüman görsün. Bununla beraber birlik görsün, beraberlik görsün, kardeşlik görsün. Allah yolunda çabayı, gayreti sarf eden kul görsün. Seven kul görsün, birbirini seven kul görsün. Buna beraber edep sahibi kul görsün. Rabbini ciddiye alan kul görsün. Her birimize düşen kul olmaya çalışmaktır. Sadece kul. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana abd oluyoruz. Ben yalnız abdım. Ben yalnız senin abdınım. Başka bir şey bilmiyorum. Bildiğim tek şey ben senin abdınım. Ve ben yalnız sana abd oluyorum. Ve ben yalnız seni istiyorum. Seni seviyorum, seni istiyorum. Senin rızanı istiyorum, yakınlığını istiyorum, dostluğunu istiyorum, cemalini istiyorum. Ben yalnız seni istiyorum. Başka bir şey bilme zaten. Başka bir şey biliyorsan yanıldın. Başka bir şey biliyorsan sen kaybetmişsin. Başka bir şey bilme. Kendini bil, Rabbini bil, kulluğunu bil, onun ilahlığını bil. Başka bir şey bilme. Bunun için neredeysen elinden geleni yap. Her yerde kulluğunu göster. Evinde kulluğunu göster, dışarıda kulluğunu göster, komşuluğunda kulluğunu göster. Her yerde kulluğunu göster Rabbine. Rabbine göster. Başkalarına değil. Başkalarına zaten göstermeye çalışırsan bu riya olur. Her neyi yaparsan yap, işin sonunda evet, ya Rabbi senin için yaptım, senin kulluğumu kabul etmen, beğenmen için yaptım. Senin rızan için yaptım. Üstüne bir de boynumuzu büküyoruz. İnşallah bunu benden kabul edersin. Benden kabul etmeni istiyorum. Huzuruna layık değil benim işlerim ama benden kabul et ya Rabbi. Ben aciz, ben hatalı, ben kusurlu, ben eksik. Bu kadar becerebildim, bunu benden kabul et. Kulluk olarak kabul et. Her iş kulluktur. Her işimiz kulluktur. Başka bir şey değil. İnşallah öyle yapacağız.